Evet efendim, Amerikan futbolu Super Bowl'u yaptı. Şampiyon belli oldu. Biz de birazcık gecikmeli de olsa bu programı sizler için çekeceğiz. Tampa Bay'in şampiyonluk yolculuğu, final maçı Kansas City, Patrick Mahomes ve GOAT Tom Brady, hepsinden bahsedeceğiz. Ben Deniz Mustafa Yılmaz. Bugün konuğum Emre İleri olacak. Hoş geldin Emre.
Hoş buldum Musti, nasılsın?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de. Ee, N F L'e konuk ettin beni. Teşekkür ederim. Ee, senin kadar bilgili olmasam da bir iki ufak katkıda bulunabilirim diye geldim.
Ya ben de aşırı bilgili değilim aslında. Hani her şeyiyle her maçı falan takip eden biri değilim ama e, dediğim gibi playoff'larda hemen her maçı izlemeye çalışmıştım. Hani Tom Brady hayranı olarak da e, hani bu maçı kaçıramazdım. Yani yedinci şampiyonluğuna yürüyüş maçıydı. Öncelikle maç e, Tampa Bay'de oynandı. İşte Tampa Bay Buccaneers Kansas City Chiefs maçı oldu. Bir tarafta yirmi bir senelik kariyerinde on kere finale çıkmış ve bununla beraber yedinci şampiyonluğunu almış e, bir Tom Brady. Diğer tarafta e, Tom Brady'den sonra N F L'in yüzü olması beklenen, işte en yetenekli quarterback'i denilen e, Patrick Mahomes'a karşı bir maçtı. Dev bir mücadeleydi. Halef selef maçları çok eğlenceli olur genelde. Ama bu biraz öyle olmadı. Tek taraflı geçti desek yeridir herhalde.
Yani gerçekten bir tarafta e, Jordan kadar, Jordan'dan daha fazla şampiyonluk kazanıp LeBron kadar finale çıkan bir adam. E, diğer tarafta ise benim N B A'ye baş, N F L'e ilk başladığımda e, direkt karşıma çıkan, beni en çok etkileyen oyuncu Patrick Mahomes. Ben biraz da Mahomes taraftarı oluyorum e, bu konumda. Ama tabii karşıda e, GOAT varken de e, gerçekten çok güzel bir maç. E, tabii daha çekişmeli olmasını isterdik. Yani çünkü Tampa Bay Chiefs'in biraz içinden geçti.
<laughs>
<laughs> Ama e, yine de izlemesi zevkli bir maçtı.
Ya özellikle yani Halef selef maçlarını ben gerçekten çok severim. Bu bayrak değişimi maçları, ünlü şey vardır işte. Ee, doksan yedi sezonu galiba, işte Last Dance'ın olduğu sezon e, Jordan'ın Kobe'ye karşı maçı vardır, işte Kobe kendini yırtar falan. O tür şeyler çok güzel oluyor. E, Mahomes da acayip bir adam da sen zaten ben kimi seversem karşısındakini seviyorsun herhangi bir hani sporda.
<laughs>
N B A'de öylesin, futbolda öylesin. Yani anlamış değilim ben. Ama biraz
Ya muhalefet oldukça zevkli çıkıyor.
yani seninle e, takışmayı seviyorum o tür yanlardan. Çünkü e, nasıl söyleyeyim, e, yenilen tarafta olmam beni çok mutlu ediyor her zaman.
<laughs> Tabii ki Jordan çok büyük bir yenilen olduğu için.
<laughs> Yani Jordan konusunda dememiştim. Daha günümüzde demiştim ama olsun. E, Tom Brady'ye geri dönelim. Tom Brady, yani Tom Brady'nin kariyerinde finale çıkma yüzdesi neredeyse yüzde elli. Yani e, böyle üçlük atamayan insanlar var ya da e, Hani e, successful pas atamayan quarterback'ler var yani. Adamın Super Bowl'a çıkma yüzdesi. Hani acayip bir şey ya. Acayip bir şey. Gerçekten on kere. yirmi bir senelik kariyerin var. yirmi senesinde New England'da oynuyorsun Patriots'a. altı tane şampiyonluk alıyorsun. Koçla birazcık da kavga ederek ayrılıyorsun Bill Belichick'le. Ondan sonra geliyorsun. Hemen hemen yani geldiğin sene şampiyon oluyorsun. Çok büyük iş.
Ya, e, LeBron Lakers'a geldiğinde hani ilk senesinde playoff yapamadı. Yani diyorsun ki en büyük oyunculardan birisi. Adam gerçekten ilk senesinde yanına o kadar hani beraberinde parça da getirdi. E, ve direkt finale çıkıyorsun, şampiyon oluyorsun. E, kesinlikle muazzam bir iş.
Yanında birilerini getirdi dedin. Hani getirdiği adamlardan biri Rob Gronkowski. Yani önceki programda da söylemiştim. Tom Brady için emeklilikten dönüp geldi. Yani acayip bir şey. Tarihin en iyi tight end'i zaten. Bu maçta da iki tane touchdown pası yakaladı. Ee, maç sonunda da çok güzel bir e, ifadesi vardı işte. That's what we do. İşte bizim yaptığımız şey bu diye. Bizim yaptığımız şey bu diye bahsettiği şey hani Super Bowl şampiyonluğu. Hani o kadar sıradanlaştırmış ki.
O kadar basit.
Yani yıllarca aynı takımda oynayıp sonra bir daha başka bir takımda birleşip tekrar olmaları hani e, biraz e, Mourinho Ricardo Carvalho olayı gibi yani. <laughs> Çok çok güzel bir olay.
Ya gerçekten çok hikayeli, e, çok e, ikonik bir e, anlamı var. E, ve hani gerçekten adam e, Tom Brady kırk üç yaşında. E, yani gerçekten dedelere karşı <laughs> oynadı. Chiefs ve e, dedeler gerçekten güzel oynuyorlar.
Dedeler iyi.
Dedeler, evet, de, dedeleri seviyoruz.
Ya gerçekten e, bir de maç içerisinde e, şey oldu, oradan da bahsedeyim. Hani bir pozisyonda savunan lideri e, diyebileceğimiz Kansas City'de e, biri geldi şeye diklendi Tom Brady'ye. Tom Brady'ye meydan okunmayacağını herkes bilir. Tom Brady'ye meydan okuduğun zaman hani e, ünlü finalleri var bu adamın. yirmi sayıdan döndü işte New England Patriots'ın kaç yirmi ikiden mi döndü, üçten mi döndü şu an hatırlamıyorum. Hani döndü işte Edelman'ın yıldızlaştığı e, finaller var. Hani bu adama karşı nasıl söyleyeyim e, he took it personal. Ben öyle söyleyeyim yani bir Last Dance <laughs> repliğiyle beraber. Hani bu adam işi ki- kişisel aldığı zaman e, işi de yapıyor. Yanında da böyle e, koşulsuz güvenebileceği Rob Gronkowski gibi bir adam olduğu zaman işler çok daha kolay oluyor gerçekten. Yani böyle bir arkadaşın olsun ister miydin Emre?
Evet. Ee, böyle bir arkadaşım zaten var Musti'cim. Ee, sanırım bu cevabı istiyordun. <laughs> E, kesinlikle ve e, geldi geldi daha fazla şımarma programda.
Akıt gelsin.
<laughs> E, ve sonucu zaten gördük e, kızdırdıktan sonra otuz bir dokuzluk e, hani inanılmaz bir skor, touchdown'u yok Chiefs'in. Yani zaten her şeyi açıklıyor skor ve istatistikler.
Yani e, şöyle bir kare vereyim maçtan, hani savunmayla ilgili e, neler olduğunu görsünler. Kansas City ligin en iyi hücumu, gerçekten en iyi hücumu yani. Hani e, yirmi sayıdan gelip yirmi beş sayıyla kazandıkları falan maçlar var. Yani bu takıma karşı field goal'un bile bir işe yaramadığı bir takım. Ama e, bugün bir eksikleri vardı ve o çok etkiledi herhalde.
Kesinlikle e, sol tackle'larının olmayışı, yani şunu gördük maçta, Patrick Mahomes normalde hani çok rahat bir şekilde her türlü pası atabilen, koşuyla sana yard kazandırabilen bir oyuncu. Baktığında topu aldığı gibi geriye doğru koşmaya başladı. Yani sol tackle'ın olmaması e, sağ elli bir oyuncuda hani sol taraftan gelecek sack için e, çok büyük bir dezavantaj hücum oyuncusuna. E, bunun yüzün, bunun için Patrick Mahomes direkt olarak arkaya koşmaya başladı ve senin on yard atman gereken pas oldu sana yirmi yirmi beş yardlar ve oralarda e, çok top düşürdüğünü gördük. Yani tabii ki burada e, asıl hesap Mahomes'a yazılmaz çünkü e, güvenebileceği adam yoktu hücum yaparken.
Ya gerçekten hani adam yapabileceği her şey yaptı. Geriye koştu, sağa koştu, play action yaptı. İşte kendi gitmeye çalıştı. Uzun pas denedi, kısa, her şeyi denedi bu adam gerçekten.
Ve uzun pasları güzel, hani kötü uzun paslar atmadı ama e, yani Super Bowl e, heyecanı mı diyelim artık, oyuncular topları tutamadı. Hani o kadar güzel pasında tutulamayan toplar yani gerçekten Chiefs'i e, bir noktada çok geriye itti.
Ya gerçekten aynen öyle. Ee, yani sezon içerisinde oynadıkları maçta Tyreek Hill'la Patrick Mahomes'un hani e, daha ilk yarıdan Tampa Bay'in içinden geçtiği bir e, şey var. Maç var ama burada çok iyi önlem almışlar. Ne Tyreek Hill ne Travis Kelce etkili olamadı. Patrick Mahomes da hani Travis Kelce ikinci yarı biraz kıpırdandı ama hani yeterli değil.
Evet.
Zaten iş işten geçmişti biraz da.
Aynen öyle ve Tyreek Hill'in tüm maç e, neredeyse hani sahada olmayışı, yani ben böyle e, highlight moment'ını falan hatırlamıyorum bile. Yani yok öyle alıp koştuğu falan.
Yok zaten. Yok, bir dokuz yardalık mı ne koşusu var sadece, o kadar yani. Onun dışında hiçbir şey yok. Hani Mahomes'a da hani yazık oldu desek yeridir herhalde. Buradan savunma dedik. Todd Bowles'u söyleyelim yani. Gerçekten e, Andy Reid'i e, yani mat etti diyebiliriz. Sezon ilk maçında Tampa Bay daha yeni yeni ısınıyordu. Hani yeni bir e, quarterback, yeni bir sistem, e, yeni oyuncular derken e, zorlanıyordu. Ama e, artık yavaş yavaş oturmuş bir takımla da beraber e, savunmada da ilk yarıda sack yapmadı bu takım. Ona rağmen e, hani touchdown yemediler. Zaten maç boyunca touchdown yemediler. Kansas City'den touchdown yememek başlı başına bir başarı.
Kesinlikle öyle. Ee, burada Todd Bowles hani savunma anlamında gerçekten ligin en iyi hücum koçlarından biri karşısında gerçekten muazzam bir savunma, en büyük silahlarını e, çok iyi bir şekilde e, yok etti diyelim. E, onun dışında savunmadaki, hücumdaki Chiefs'in eksiğinden çok iyi yararlandı ve oradan savunma hücumu e, diyebileceğimiz ataklarla gerçekten Chiefs'i alt üst etti.
Ya gerçekten öyle. Ee, buradan şeye geçelim. Bruce Arians'a geçelim. Bruce Arians'la kazanan, Super Bowl kazanan en yaşlı koç oldu. Zaten maç e, maçtaki koçlar işte Andy Reid'le Bruce Arians, ikisinin toplam yaşı tarihte e, hani e, oynam Super Bowl oynamış koçların yaşlarını topladığımızda birinci sıradaydı. Hani kendi evinde Bruce Arians, hani Tom Brady e, daha yıldızlaştı ama Bruce Arians'ın da katkısı vardı. Onu da buradan tebrik edelim. Buradan e, biraz Mahomes'a geçelim. E, ben sana şöyle soracağım. Düşünsene hani tarihin belki de en yetenekli quarterback'isin. E, e, çaylak sezondan itibaren mükemmel oynuyorsun. M V P'liğin var. Finaller M V P'liğin var. E, playoff'larda e, sadece iki maç kaybetmişsin. İkisi de Tom Brady'ye karşı.
Yani ilerleyen dönemde ya büyük ihtimalle e, hatta kesin e, en büyük yıldızı olacak N F L'in. Çok uzun bir süre hani Mahomes'tan bahsedeceğiz ama ileride bu adam e, sekiz şampiyonluk da kazansa e, Mahomes'a diyecekler ki sen Tom Brady'yi yenemedin. Yani iki tane maç yaptın, ikisinde de sen Tom Brady'ye elendin e, playoff'larda ve bu kariyerinde her zaman büyük bir çentik olarak kalacak.
Ha.
Ama yeteneğinden zaten şüphe edilmeyecek bir oyuncu. Çokça konuşacağımız, e, bolca bize güzel anlar yaşatacak. Yani çok kaliteli bir oyuncu. Russell Westbrook.
<laughs> Senin için öyle tabii de. Benim için Luka Doncic biraz daha hani benzetme olursa. Ee, şey yani Mahomes hani gerçekten çok yetenekli bir oyuncu. Yapması gereken de yaptı dediğimiz gibi. Ama olmayınca olmuyor bir yerde de. Hani e, yani dedeleri yenemeyen gençler vardı. Hani biraz daha şey gibi oldu. Uncle Drew filmi gibi oldu. Hani e, yani biz iyiysek e, yani kazanırız şeklinde. E, Tom Brady'nin de hakkını verelim. E, Andy Reid de hani hücum olarak çözüm bulamadı yani. Hani nasıl söyleyeyim, e, play action denedi, hala ortadan koşmayı denediler. Tampa Bay hani merkez koşularında ligin en iyi savunması. Hani sen rakibinin en iyi olduğu alana hücum etmek ne kadar mantıklı?
Ya bilemiyoruz, belki düşündüğü başka bir şey vardı şey ama kağıt üzerinde gördüğünde hani bunu da yapmazsını biz yapabiliyoruz bu yorumları. Ama hani ne yapmaya çalıştıysa işe yaramadı.
Ya gerçekten öyle.
Hani bize gösteremedi, alamadık onu.
Aynen öyle. Hani oyuncularda mıydı suç, koçta mıydı? İşte yani ben Mahomes'a hemen hemen hiç suç bulmuyorum. Yani o gün Mahomes yerine kim olsaydı çok büyük sorun yaşardı. Belki Lamar Jackson. O da hani koşusu çok daha iyi bir e, pas, koşusu pasından daha iyi bir quarterback olduğu için belki biraz daha fark yaratabilirdi. Yani first down'ları alma konusunda. Çünkü kaç kere e, hani fourth down'a kaldılar. Hani e, bu da hani bir hücumun en istemeyeceği şey.
Aynen öyle ki fourth down'ları çok fazla sayıda oynadılar da bu maç e, sayıca geri oldukları için. Ama onların da hemen hemen hiçbirinde hani tekrar first down'a inemediler.
Ya bir yerde zaten o Mahomes'un attığı topu tutamayınca touchdown'da, end zone'da hani e, orada döndü maç zaten. Tom Brady'nin kazanacağı belliydi. Belli bir yerden sonra da hani şeyler e, Türkiye'de denir ya, gazete başlığını yazdım yolladım daha maç bitmeden, şudur budur. Tam öyle oldu yani, yedinci şampiyonlukla ilgili geldi.
Aynen.
E, <coughs> bir playoff run'dan bahsedelim. Şimdi önce Drew Brees'i yendi. kırk iki yaşındaki Drew Brees'i ve emekli etti Drew Brees'i Tom Brady. Ondan sonra hani e, tarihin yine en yetenekli quarterbacklerinden Aaron Rodgers'ı yendi e, konferans finalinde. Üstüne finale geldi. Kendinden sonra en büyük oyuncu olacağı düşünülen, hani e, bayrağı devredeceği oyuncu olduğu düşünülen Patrick Mahomes'u yendi. Bir playoff'ta bu kadar çok yıldızı yenmek de ayrıca bir şey. Hani kırk üç yaşında bu adam.
Ya al kupanın arkasına üç tane <laughs> sallanan kafa oyuncaklarından koy bunların. Kupanın yanında dursunlar, belki daha bile değerli. Yani inanılmaz bir e, playoff serisi, elediğin oyuncular. Yani şampiyonluğun çok ayrı bir anlamı var şu anda. Hem farklı takımda e, hem bu kadar yaşlı kırk üç yaşındayken ve elediği oyuncular hani arkasında bıraktı. Yani mükemmel.
Acayip gerçekten.
Tek tek diyecek başka bir kelime gelmiyor aklıma.
Yo, bir de sezon içerisinde hani e, New Orleans Saints'e karşı kaybetmişlerdi iki maçı da. Kansas City'ye kaybettiler. Şeye karşı da çok zorlandılar yani, hani Green Bay Packers'a karşı sezon içerisinde aslında kendini üstünlük sağladı diyebileceğimiz oyunculara karşı hani e, Kaan Kural hep e, N B A anlatırken şey der işte, havuz derinleştikçe tabirini kullanır. Gerçekten <laughs> havuz derinleştikçe e, Tom Brady'nin büyüklüğü çok ortaya çıktı. Hani kritik anlarda böyle bir oyuncunun olması hani e, çok başka bir şey. E, Yıllarca Joe Montana'nın işte dörtte dört şampiyonluğu, dört, dört Super Bowl dört şampiyonluğunu savunanlar vardı. Hala altı iken bile tek bir takımda oynadı, şudur budur, Tom Brady, Bill Belichick'indir o şampiyonluklar falan deniyordu. Farklı bir takıma geldi, Tampa Bay'e. kırk üç yaş, kırk iki yaşında yer değiştirdi bu adam. Hani e, quarterback için bile yaşlı bir e, yaş yani. Hani kırk iki yaş. Orada yer değiştirdi. Yeni bir takım, yeni koç, yeni oyuncular. E, yeniden finale çıktı ve yeniden şampiyon oldu. Yani bu GOAT değil de nedir ya bu?
Ve e, ve emekli bile olmuyor şu anda. Gelecek seneyi gerçekten çok merak ediyorum. Yani gelecek sene hala bize bu, bu seviyede bir şeyler izletebilirse zaten hani kırk dört yaşındaki bir adamdan başka ne isteyeceksin? Abi hani adam
Yani yine bir konferans finali görürse yani o, o bile çok büyük bir şey. Yani adamın yaptığı şey çok acayip ya. Gerçekten kelimelerle anlatmak mümkün değil. Hani yedi şampiyonluğu var bu adamın. İki tane takımın altı şampiyonluğu var. Tarihte en fazla da bunlar. Biri eski takımın New England zaten. Kendi kazandığı şampiyonluklar. Diğeri de e, Pittsburgh Steelers'ın şampiyonluğu. Hani yedi tane şampiyon olan takım yok. Bu adamın tek başına yedi şampiyonluğu var. Hani şöyle düşünelim. N B A'de bir oyuncunun on sekiz şampiyonluğunun olması. Hani
yani
akıl sır ermiyor.
adam e- e- artık hani yapacak bir şey bulamayıp kendisini geçti. Kendi rekorunu geçti. Hani başka takım bir yere aldı. Şu an kendisini geçiyor. Yani öyle bir seviyede.
Ya acayip. Gerçekten hani Super Bowl'larda da bu kadar büyüyen bir performans var. Hani e, Super Bowl M V P'liğini de aldı bu sezon. E, öncesinde de bu beşinci mi oldu, dördüncü mü oldu? Şu an e, artık o kadar çok oldu ki e, programa gelirken ka- e, kaçırabiliyorum. Kusura bakmasın seyircilerimiz. Hani Super Bowl M V P'liği de aldı. Hani Manning'ciler vardır, Rodgers'cılar vardır, Montana'cılar vardır. E, ama hepsini hepsine bir susun abicim. Ben gittiğim yere de şampiyon yapıyorum e, dedi. Ve ev sahibi olduğu, e, yani ilk kez bir N F L takımı ev sahibi oldu. Ev sahibi olduğu şeyi de direkt kazandı. Acayip.
Yani şu anda e, N F L'in hani GOAT diyoruz belki e, sporcular arasında, tüm sporcular arasındaki e, en büyük kariyerlerden birisi olabilir.
Ya gerçekten düşünüyorum hani e, yani N F L biraz küresel olmadığı için tam anlamıyla hani bir e, futbolun, basketbolun, atıyorum boksun işte yaptığı etkiyi yapabiliyor mu bilmiyorum ama işte saydığımız zaman kimler? Michael Schumacher, Michael Jordan, işte e, Lionel Messi, e, işte Ronaldo Hamilton'ı e, LeBron, hani onlara da şey yapıyorum ama hani hikaye olarak bu sporu büyük yere taşımış olarak hani ilkler daha önemlidir biraz. O yüzden hani Jordan'ıymış, Schumacher'iymiş, işte e, Messi'siymiş, işte Muhammed Ali'siymiş. Hani bu seviyede bir adam gerçekten dediğin gibi. Çok acayip bir şey. Buradan biraz daha hani eğlenceli mi diyeyim, eğlencesiz mi diyeyim bir konuya geçelim. Hani geçen sene o Rihanna ile Shakira'nın yaptığı mükemmel devre arası şovdan sonra hani yani dans figürleri, görsel güzellik, hani e, estetiğe hitap etme, her yönden mükemmel bir şey vardı.
<laughs> Şurada şurada. Sil sil.
E, mükemmel bir şey vardı. Bu sene kamerayla böyle kavga eden bir tane adam. İşte zaten şey yaptılar, e, zemini iyi koruyamamışlar.
<laughs>
İkinci yarı kayıp düşen çok fazla adam oldu.
<laughs>
Yani Weeknd'in Show hakkında ne diyeceksin?
Ee, açıkçası şovun tamamını izlemedim bile. Yani geçen sene e, Jennifer Lopez yani,
Dayanamadın değil mi? Bir jiletle kestim buraları.
çok büyük bir beklentiyle geliyorsun. Zaten maç öncesinde hani duyduğumuzda hani biraz daha görsel olarak daha göze hitap eden bir şeyler beklemiştik. Ee, çok bekleneni veremedi. Ha, eğlenceli mi değil ki eğlencelidir ama hani Super Bowl geçen sene çıtayı o kadar yükseğe koydu ki yani bu sene daha güzellerini bekliyorsun. Ve hani bir nokta düşmüş oluyor.
Ya öyle. Yani bir de e, seyircinin az olması da etkiliyor. Hani görsel şöleni, güzelliği. Amenna ama yani nedir bu abi? Kamerayla kavga etme falan filan. Hani onun çok fazla işte şeyi çıktı. Nasıl diyeyim? Mimleşti o çok fazla.
Memesleri.
Yani mimleri çok çıktı. İşte e, sahayı zaten düzgün koruyamamışlar. Hani Super Bowl'un reklam arası Dünya Kupası'nın reklam arasından sonra en çok e, hani para bayılınan yer yani yakışmadı.
Belki reklamların saniyesine bile hani o, o kadar büyük e, şeyler dönüyor ki, miktarda paralar dönüyor ki.
Bir ara Türk Hava Yolları vermişti.
Gerçekten şu show
Reklam nasıl verdi ya demiştik.
ya kesinlikle ve şu anda hani e, inşallah seneye hem seyircili hem de daha güzel performanslar izleriz. Biz de en azından maçın devre arası da bizim için güzel geçer.
Yani hem hem müzik açısından hem e, nasıl söyleyeyim e, görsel güzellik açısından iyi bir şey olur inşallah. Hani e, bir tarafta elli yaşında J-Lo vardı. Diğer tarafta kırk üç yaşında Shakira vardı. İkisi de beraber hani sahnenin tozunu attırmışlardı. Hani e, böyle bir seneden sonra da düşüş oluyor. Tabii ki sanatçı dostları şey yapmış. Ya Weeknd sen iyiydin, e, tebrik ederiz, şudur budur, hani nezaketen şey demişler de. <laughs> E, yok abicim hiç güzel değildi yani. Bu gözler Michael Jackson'ın e, devre arası şovunu izledi. İşte e, Shakira'yla şeyi izledi. E, Jennifer Lopez izledi. Bu hiç olmadı yani, Super Bowl'a yakışmadı.
Super Bowl'la ilgili e, son cümlelerini alayım. Yavaştan kapatalım. E, ne bekliyordun, ne buldun? E,
Ya e, aslında beklenen şeyler biraz daha hani zaten direkt bize oyuncularla verildi. Bir tarafta hani en iyi ofans takımı, diğer tarafta çok büyük bir hikaye ve bu maçı zaten hani en fazla izlemeyi istiyorduk. Onun dışarısında dışında zaten büyük bir rekabet bekliyorduk. Açıkçası hani rekabet vardı ama bir taraf bunu çok yansıtamadı. Maç böyle daha kafa kafaya geçse, son saniyeler daha heyecanlı olsa tabii ki daha güzel olurdu. Ama onun dışında zaten büyük bir final. Ee, kazanan taraf farklı kazandı. Ee, hikayesini daha da büyüttü diyelim. Ee, inşallah seneye gerçekten seyircili çok güzel bir Super Bowl. Yani o ünlülerin böyle kameraları sürekli yansıdığı ettiği bir Super Bowl'u heyecanla bekliyoruz. Tabii bir yıl beklemek biraz uzun olacak.
aynen öyle. Yani Lakers maçlarında Jack Nicholson'ı görememek artık üzüyor beni. Yani e, mesela onun gibi burada da ünlülerin olması, yani her şeyden önce bu görselde olduğumuz için ben iyi bir devre arası şov dileyim gelecek sene için. Yani e, yani yine aynı finali görürsek ben çok hoşlanırım yani. Güzel de olur. Yine hikayesiyle beraber. E, yani bir tarafta e, dediğimiz gibi GOAT var. Diğer tarafta belki de tarihin en yetenek seti olarak üstün quarterback'i var. Bunların maçında böyle daha son dakikalara giden, işte e, hatta son saniyede bitebilecek, işte touchdown mı olacak, field goal mu, dördüncü e, şeyi turn'ü kullanalım mı falan filan, bu tür şeyleri isterdik. Ama olmadı. Ama yine de e, biz N F L severlere güzel anlar yaşattı yani. E, iyi bir, nasıl söyleyeyim, Tom Brady ve Rob Gronkowski için bile izlenir. İşte şimdi Belichick'ciler onun asistan koç olduğu dönemden işte onun sekiz şampiyonluğu var, hala Brady'nin yedi falan diye şey yapıyorlar. Hani başka hiçbir yerde de şeyi göremezsin. Yani koç oyuncu çekişmesini göremezsin bu kadar.
<laughs>
Hani e, koçun tarafında olan bir taraf var. Düşünsene, Phil Jackson mı büyük Michael Jordan mı falan diye hiçbir zaman tartışma görmezsin yani böyle.
<laughs>
Ama N F L o yönden de güzel. N F L'de iyi takımlar da var. Gelecek sezon yine izleyeceğiz yani. E, hamleler de olacaktır. İşte Leonard Fournette'in sözleşmesi bitmişti. Bir running back olarak e, yine etki edebileceğini playoff e, Fournette. İşte e, bu Paul George senin adam gibi değil. Playoff e, dedi mi gerçekten oynuyor. E, e, onu da göreceğiz yani.
<laughs>
Onu da sözleşme bulacağını düşünüyorum. E, güzel bir N F L'di. Seninle program yaptığım için de çok mutluyum bana katıldığın için.
Buraya son olarak bir totem bırakayım. Sen dedin gelecek sene bu finali görmek isteriz diye. Ben gelecek sene bu final görülürse Chiefs'in bu sefer farklı kazanacağını, bir intikam alacağını düşünüyorum. Buraya bir totem olarak bırakayım. Sene inşallah aynı finali görürüz.
İnşallah yani e, Chiefs bu sene de favoriydi. Gelecek sene olunca gelecek sene de favori olacak. Ama e, Tom Brady'ye karşı favori olmanın falan çok bir önemi yok yani. O biraz e, maç içi dinamiklere de bağlı. E, umarım e, iyi bir N F L sezonu, sağlıklı bir yıl, e, her şeyden önce bunları görür ve şey yaparız. E, bana katıldığın için çok teşekkür ederim bu programda Emre'cim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için. Ee, şu kadarcık bilgiyle yine bir şeyler yorumlamaya çalıştık ama e, eğlenceli bir program oldu.
Yani e, ben e, geldiğin için dediğim gibi tekrardan teşekkür ederim. Yani şu kadarcık değil, gene fena değilsin yani. Bir e, kırıntılar var. N B A üzerinden aforizma falan yapabiliyorsun. Fena değil. E, diyelim ve yavaştan programımızın sonuna gelelim. E, N F L platformu gelecek sezon daha sık e, yapmayı planlıyoruz. Bakalım. E, bu sezon sadece e, konferans finallerinin ardından ve Super Bowl'un ardından yapabildik iki program. Gelecek sezon böyle sezon içindeki önemli maçlardan sonra da maç sonu değerlendirmeleri şudur budur yapabiliriz. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımızda sadece N F L değil, Formula bir, e, futbol, basketbol, işte tier list, oyun, her türlü e, içeriğimiz var. Tier list'te Emre bize eşlik etmişti. Onu da izleyebilirsiniz. E, tarihin en iyi N B A oyuncusunu e, oluşturmaya çalışmıştık. Draftlar şeklinde, o da çok eğlenceli olmuştu. Buradan onu da tavsiye edelim. E, yakınlarına duyuruyorsun değil mi? İzlenmelerimiz e, artsın.
Ta- e, tabii ki yakınlarımıza e, hepsine hem izlenme, kendi olduğumuz videoları hem abonelik olarak herkese yayıyoruz kardeşim. Sen merak etme. O iş bizde.
Yani e, bu ve benzeri içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın diyelim. E, şimdilik bizden bu kadar. E, yine e, bol sporlu bir e, yıl dileyelim size. Öncelikle sağlıklı kalın diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.